Need to activate the track.
Beat'i ver itimat, doğdum sanki doksanda.
Doğdum sanki doksanda.
Ben bir rüştü reçberim, top çeviriyorum doksandan.
Top çeviriyorum doksandan.
Önüne gelen herkesler oluyorsa popstar, bu piyasanın dibini irdelersek bok çıkar.
İrdelersek bok çıkar.
Arsalarda top koştur, yorgun düşünce eve kaç. Çocukluğumuz rövanşları olmayacak tek maç.
Olmayacak tek maç.
Saçmalamak benim işim, halledelim benim işi.
Halledelim benim işi.
Tek isteğim park olan toprak arsayı geri getir.
Toprak arsayı geri getir.
Devir değişti tabi, çıkamıyoruz sokağa.
Çıkamıyoruz sokağa.
Karanlık görmemiş çocuk ilham alıyor sokaktan. Sokaktan giren mermi ağrısı var kafamda. Düşüncelerimi öğrensen gülersin, kafan almaz. Doğmak isterdim, emin ol ki doksanda biraz tedirginim. doksandaki poplardan çok basitti bulduk. Cevapları aramadan abim fakir ama inmiyor arabadan. Doğmak isterdim, emin ol ki doksanda biraz tedirginim. doksandaki poplardan çok basitti bulduk. Cevapları aramadan abim fakir ama inmiyor arabadan.